Derler bize bıktık, piyasanın tam ortasına sıktık. Ege'nin bacısına taktık, Mert'in anasına çaktık. Ahmet'i babasının tarikatına kattık. Attım Onur'a IBAN'da 100. Göte yaptırdı gel beni yüz. Reddedi abi bana da bir. Siktir ettim dadan babanı it. Bıktık derler oğlum, biz geldik mi düşer donun. Senin de belli ki elbet onun. Bıktık demedik mi sana oğlum? Ahmet'in artık inancı var. Bıktık gibi de bir tayfası var. Bir de 8 kankası var. Siktimin kelinin kafası var. Batu karı gibi saçını yaptır. Kızı trende başkasına kaptır. Kaptır keşke ineklere kaptır. Gir kim size babana taptın. Üvey ananla aran nasıl tatlım? Bıktık derler oğlum, biz geldik mi düşer donun. Senin de belli ki elbet onun. Bıktık demedik mi sana oğlum? Ahmet gitti yine manitaya çaktır. Ona da yeni bir iPhone aldır. Sen anca TikTok kaydır. Bak nasıl da yataktan kaydın. Redo'ya dedi ki böyle olmuyor. Sadece hanımcılıkla iş bitmiyor. Nöbeze model Merson çok vurduruyor. Baksana lan hurdacı geliyor. Hurdacı. Bıktık derler oğlum, biz geldik mi düşer donun. Senin de belli ki elbet sonun. Bıktık demedik mi sana oğlum? Onur söylesene hangisine taptın? Gizemli mi geldi sana bu tatlım? Filiz'den gelip Sude'ye mi çaktın? Ege gibi yalnız kaldın Mert, sen anca kelime taktır. Önce götündeki basura baktır. Amına kodumun gay. Asgari hükkiyette bir de zam yaptır. Lan oğlum klimaya muhtaç mı kaldın? Bıktık derler oğlum, biz geldik mi düşer donun. Senin de belli ki elbet sonun. Bıktık demedik mi sana oğlum?